Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim de ilk defa deneyeceğim, sizlerle beraber sonucu çok merak ettiğim mor ekmek yapacağım. Ben bu ekmeği ekmek yapma makinesinde yapacağım. İyi seyirler. İlk önce ekmek yapma makinesimi ayarlıyorum. İlk önce makinenin yoğurma aparatını takıyorum. Ben bu unu marketten aldım, mor un. Arkasına baktığım zaman hiçbir katkı maddesinin bulunmadığını, gıda boyasının bulunmadığını gördüm. Denemek istedim. Makinenin ölçü kaplarını kullanacağım fakat sizin de evde yapabileceğiniz ölçüde vermeye çalışacağım. İlk önce iki yüz elli miligram süt, iki çorba kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yumurtayı kırıyorum. Sonra iki çorba kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Sonra üç bardak mor undan ekliyorum. Ve makinemi çalıştırıyorum. üç saat yirmi dakika, en kısa süresi bu zaten. Makinem çalışmaya başladı. Rengini çok merak ediyorum. Ya gerçekten çok güzel oldu rengi. Tamamen kuru meyvelerden yapılmış bir un. İçinde kepekli un da var. Ve hamur mayalandı. Ben bu hamur makinesini pandemi döneminde almıştım. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı.
Ekmek piştikten sonra tek bir zor tarafı sıcakken çıkartmak zorundasınız. Çünkü nemleniyor. Çıtırlığı gidiyor ekmeğin. Ekmeği kalıptan çıkartıyorum. Çok kolay da çıkıyor zaten. Makinenin yoğurma aparatını da kendi çivisiyle çıkartıyorum. Ekmek ılıdıktan sonra kesmeye başlıyorum. Kesinlikle sıcakken kesmeyin. Ekmek hamurlaşıyor. Ya gerçekten rengi çok güzel oldu. Ve bu kokuyu size göndermek isterdim. Evin içi mis gibi ekmek koktu. Rengi ve tadı gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.